Dövüşüyorlar horoz gibi.
Vermiyor ki, torbayı vermiyor.
La yavrum ne misin?
Pazarlık yaptı ama bu şey, bir daha olmaz. O karıştırıyor ortalığı. Ha, o karıştırıyor. Ayıp.
Büyük adamsın karala. Beş kağıt.
Ağzımın tertibi yok. Vallahi bozacağım ağzımı iyice.
Suat ver şuna beş götsün ya.
Ayıp bir şey. Şurada bayanlar var. Bizi şey etme. Utanmaz sıkılmaz zaten benim pazarlık ettiğim şey yapmaz.
Sen de doğru söylüyorsun.
Geçen gün de böyle etti aynı şurada. Arabamdan aldı attı. Şurada hep bir hambalı.
Suat sen utanmıyorsun adamın müşterisini alıyorsun Suat. Muhtar Elazığ değil mi? Ağzım zehir gibi oldu lan. Bu video çekeyim gel işte şunları gel. İnternete paylaşacağım bunları gel. Lan bu itin önüne mi atıyorsun hele sen de ayıp ya.
Çok ayıp bir şey. Geçen de tarttım, arabaya koydum, arabasını geri aldı, beş kağıt ben götürüyorum dedi.
Sen konuş ben seni kaç şey dedim video atıp
Ya bırak Suat git, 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 canımı sıkma git benim.
Tamam ben seni video atıp işte rezil olsun o. Yol başına.
Ya bırak. Kırdırma telefonla git bana canım sıkılıyor zaten ya.
Dur canını sıkma seni kameraya alayım ki Gölbaşı şeyini atacağım. Millet senin haklı olduğunu şey etsin kara dur. Konuş hele konuş biraz. Gölbaşı gazetesine atacağım seni.
Ya bırak git şuradan git. Ne utanmaz adam mısınız lan siz lan?
Biraz daha.
Benden gayrı oynayacağı adam bulamıyor musunuz siz?
Biraz daha. Bir de imzalı fotoğraf ver. Evi de alalım dur.